Merhaba. Bu dersimizde İngilizce'de aitlik bildiren s ve of arasındaki farkı öğreneceğiz. Dersi izledikten sonra İngilizce'de aitlik yapılarının nasıl oluşturulduğunu öğrenmiş olacağız. S kullanımını daha önceki derslerimde anlatmıştım ancak detaylara girmemiştim. S, peşine geldiği kelimeye Türkçedeki ın, in, nın, nin gibi anlamlar katıyor ve tıpkı bu ekler gibi bir kesme işaretiyle ayrılıyor. Örneğin, bu Ashley'nin evi derken izleyeceğimiz yöntem tıpkı Türkçedekine benziyor. This is Ashley's house. Peki, S getireceğimiz kelimenin sonunda çoğul anlamı katan bir S harfi zaten varsa ne yapıyoruz? Elbette iki tane S'i yan yana yazmıyoruz. Apostrof S'in kesme işaretini yazıp bırakıyoruz. Mesela bunlar kızların çantaları diyelim. These are the girls' bags. Peki, çoğul hali S ile yapılmayan özel kelimelerde durum nasıl? Bu kelimelerin gözünün yaşına bakmıyoruz ve S takısını bütün halde getiriyoruz. Örnek cümlemizdeki kızlar kelimesini kadınlar kelimesiyle değiştirelim mesela. These are the women's bags. Aitlik bildireceğiniz kelime yine ilk örnekteki gibi bir kişi ismi ise ve S harfiyle bitiyorsa S takısını bütün halde getiriyoruz. Mesela bunlar Charles'ın köpekleri diyelim. Tabii bu cümleyi telaffuz ederken o kısmı tıslayarak okumayacağız. These are Charles's dogs. S kullanımı ile ilgili olarak ikinci dersimde söylediğim bir şey vardı. Hatırlayan var mı? Benim hala kulaklarımda çınlıyor. Yalnız İngilizce'deki bu S takısının sadece insanlara ve hayvanlara özgü olduğunu unutmayın. Peki, öyleyse cisimlerde ne kullanacağız? Örneğin, Ankara Türkiye'nin başkentidir derken Türkiye'den sonra gelen nin anlamını nasıl katacağız?
Of.
Doğru, of kullanacağız ama aynı s kullandığımız gibi kullanmayacağız. S, aitlik bildirdiği kelimenin sonuna geliyordu. Of ise tam tersine başına geliyor. Kendi geldiği yetmediği gibi ait olan cismi de the sözcüğü eşliğinde beraberinde getiriyor. Örneğimiz üzerinden gidelim. Ankara is the capital of Turkey. Of ile cümle kurarken sıralama bu şekilde ters olduğu için öğrenciler genellikle zorlanıyor. Hiç zorlanmayan öğrenci de the kelimesini getirmeyi unutuyor. Siz bu ikisine dikkat edin ve bana şu cümlenin İngilizcesini söyleyin. Bunlar arkadaşımın kitapları.
Of ile mi yapmaya çalışıyorsunuz? Arkadaşınızın da bir insan olduğunu lütfen unutmayın ve s kullanın. These are my friends' books. Şimdi şu cümleyi of kullanarak yapın. Bunlar kitapların isimleri. These are the books of the names. Ama bir dakika, kitapların demek için of sözcüğünü kitaplardan önce getirmemiz gerekiyordu. These are names of the books. Bu sefer de kural gereği gelen the kelimesini getirmeyi unuttum. These are the names of the books. Yapabileceğiniz potansiyel hataları sizin yerinize yaparak doğrusunu göstermeye çalıştım. Her ne kadar s insanlarda ve hayvanlarda kullanılır desek de genel eğilim böyle ve istisnaları olabiliyor. Özellikle az önce bahsettiğimiz bir şeye aitlikten söz ederken bu bir cisim bile olsa of yerine s de kullanılabiliyor. Örneğin, "This is my report and this is the title of the report" cümlesi "This is my report and this is the report's title" şeklinde de kurulabiliyor. Peki Zeki Müren de biz yani s yerine de of kullanılabiliyor mu? Cevabım evet. Ama bir şartım var. Yanında s de olmak zorunda. Örneklere bakalım. She's a friend of my sister's. O kız kardeşimin arkadaşı. He's a brother of Janet's. O Janet'ın erkek kardeşi. Bu kısa konuyla ilgili film alıntılarım yok ama sizin için derlediğim ve isminde of ile s geçen çok güzel film afişlerim var. Haydi gelsinler. Şimdi öğrendiğimiz bu konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Bunun için çeviriyle öğreni kullanacağız. Sizden Türkçe cümleleri İngilizceye çevirmenizi isteyeceğim. Biraz sonra cümleleri ekranda gördüğünüz zaman videoyu durdurun ve kendinize 5 dakika kadar süre tanıyın. Hazırsanız başlayalım.
5, 4, 3, 2, 1.
Bu Sandra'nın kedisi cümlesinde Sandra bir insan olduğu için S takısını kullanacağız ve hemen Sandra'dan sonra getireceğiz. This is Sandra's cat. Bunlar kedinin kulakları. Hayvanlarda da S takısının kullanılabileceğini söylemiştik. These are the cat's ears. Bu filmin sonu değil. Burada film bir cisim olduğu için of kullanmamız gerekiyor. This is not the end of the film. Ve gördüğünüz gibi otomatik bir the'yi da tekrar kullanmış oluyoruz. End kelimesinin başına getiriyoruz. Pam Andy'nin hanımıdır. Pam is Andy's wife. Okulun adı ne cümlesinde okul yine bir cisim olduğu için of kullanıyoruz. Ve bu of sözcüğünü okul kelimesinin önüne getiriyoruz. What's the name of the school? Bu tür alıştırmalar hoşunuza gittiyse devamını Çeviriyle Öğren kitabımda bulabilirsiniz. Tanıtım ve satış sayfasına gitmek için sağ üst köşedeki i harfine tıklayabilirsiniz. Ayrıca bu kanala ekleyeceğim yeni videolardan haberdar olmak için sol üst köşeye tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.